Saygıdeğer abonelerimiz merhaba. Aldığı reytinglerle Türk dizi tarihine adını altın harflerle yazdırmayı başaran Arafta dizisi beğenilerek izlenmeye devam ediyor. Dizinin bu kadar ilgi görmesi herhalde Ateş ile Mercan çiftinin başarısıdır diyebiliriz. Peki sizler Emin Günenç ile güzel oyuncu İlsu Demirci'nin birbirlerine ne kadar uyumlu olduklarını hiç merak ettiniz mi? İşte sizlere özel olarak bu videomuzda Emin ile İlsu çiftinin uyumluluk analizini yaptık. İyi seyirler. Her şeyden önce burç uyumluluğuna bakarsak Emin Günenç Aslan, İlsu Demirci ise Kova burcudur. Aslan erkeği ile Kova kadını arasındaki aşk uyumuna bakarsak zıt burçlar olmalarına rağmen güçlü bir çekim yaşarlar. Her ikisi de özgürlüğüne düşkün, sosyal ve yenilikçi olduğundan arkadaşlık temelinde güçlü bir bağ kurabilirler, ancak Aslan'ın benmerkezci yapısı ve Kova'nın bağımsızlığı bazen çatışma yaratabilir. Bu ilişki ancak karşılıklı saygı, anlayış ve alana ihtiyaç duyduklarında başarılı olabilir. Hayata bakış açıları ikisinin de aynı olur. Her iki kişinin de çok arkadaşları bulunur. Sosyal insanlar olmasından dolayı arkadaşlık ilişkilerinde bir kıskançlık yaşanmaz. Çocuksu bir ruha ve sevgi dolu bir kalbe sahiplerdir. Genel olarak bakarsak, ikilinin burç aşaması birbirini tamamlamakta ve oldukça uyumludur. Bir sonraki aşama olarak kilo farklarına bakarsak Emin Günenç 75 kilo, güzel oyuncu İlsu Demirci ise 52 kilodur. Çiftin kilo eşleşmesi de oldukça uygundur diyebiliriz. Üçüncü olarak boylarına bakarsak Emin Günenç 187 cm, İlsu Demirci ise 167 cm boyundadır. İkili arasındaki boy farkı uygundur. Son olarak yaşlarına bakarsak 23 Temmuz 1994 yılı İstanbul doğumlu olan Emin Günenç 31, 2005 Antalya doğumlu olan İlsu Demirci ise 20 yaşındadır. Aralarında yaş farkı 11 yaştır. Yaş farkı 11 yaş olsa da günümüzde çok mutlu olan çoğu sayıda çift bulunmaktadır. Sonuç olarak bu çiftin birbirlerine uyumluluğu %100 oranındadır. Çiftin birbirlerine çok yakıştığını söyleyebiliriz. Peki sizler Emin Günenç ile İlsu Demirci'ni birbirlerine ne kadar yakıştırıyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Sona kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.